Ben Avatar'ın ilk filmini de seviyorum ama daha çok izlemesi keyifli bir aksiyon filmi olarak. Tabii içinde alegori mesajlar da bulunduruyor ama bence bunlar çok basit bir şekilde yapılıyor. Fakat yine de ilk Avatar filminin görsel efektlerinin çıktığı yıla göre çok iyi olması ve 3 boyutlu film teknolojisini sadece kendi stüdyosuna değil bütün stüdyolara kabul ettirtmesi, bir de üstüne 3 boyut teknolojisini herkesin evlerindeki televizyona kadar getirmesiyle Avatar'ın ilk filmi teknolojiye yön vermesiyle bence kesinlikle büyük bir sinema olayı. Fakat yine de sıradan karakterleri ve hikayesinin bir sürü defa kez başka işlerde okuduğumuz ve izlediğimiz Arabistanlı Lawrence'ın hikayesinin yine çok değiştirilmeden sunulan bir versiyonu olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ve benim için de Avatar'ın ilk filmi Terminator 1, 2 ve Aliens gibi işleri yapan James Cameron'ın filmografisinde biraz daha orta ve aşağılarda yer alıyor. 13 yıl sonra herkesin yok bu zamandan sonra çıksa da gitmem demesine rağmen yine de salonların dolduğu Avatar 2 ile Pandora'ya geri döndük. Bu videoda Avatar 2 ile ilgili spoiler vermeyeceğim ki zaten istesem de spoiler verebileceğim pek bir şey yok. Öncelikle bence en iyi yaptığı iş olan görsel efektler ile ilgili konuşmaya başlayabiliriz. Ve benim filmi düz sinemada yani IMAX'te izlememiş olmama rağmen efektler çok çok iyi duruyordu. Yani gerçekten efekt konusunda bununla kıyaslanacak bir iş şu anda bulunmuyor. Efektlerin diğer filmlere göre bu kadar farklı ve iyi gözükmesinin sebebi ise zaman. Günümüzde en çok efektler süper kahraman filmlerinde bulunuyor ve stüdyolar bu süper kahraman filmlerinden hemen para kazanmak için, işi seriye ve evrene dönüştürmek için filmleri bir an önce çıkarttıklarından görsel efekt ile ilgili bölümde çalışan kişilerin bu filmlerin efektlerini yapması için çok sınırlı süreleri oluyor ve haliyle bu kısa sürede de ortaya maalesef çok da iyi işler çıkamıyor. Bunun aksine Avatar 2'nin yapımı 5 yıl gibi bir sürede tamamlandığından görsel efektler konusunda çalışan kişilerin kare kare görsel efektler üstünde detaylıca çalışmaya zamanları oluyor ve bu sayede de filmin her yerinde uzaylı, fütüristik makineler ve değişik canlılar olmasına rağmen ortaya çok gerçekçi ve izlemesi keyifli görseller çıkıyor. Hatta bu görseller konusunda yer yer öyle şovlar yapmışlar ki, örnek vermem gerekirse su sahnelerindeki dalgalar, suya dalış ve çıkış sırasındaki suyun hareketleri, bir sahnede Navi karakterlerden birinin çime yattığı sırada çimlerin tek tek hareketleri ve bunlardan da daha önemli olarak filmde Navilerin ve insanların sürekli yan yana olan sahnelerinin olması ve bu iki farklı türdeki karakterlerin birbirleriyle olan temasları çok temiz ve hatasızdı. Özellikle günümüzde bir sahne tamamen efekt ise bunun yapımı bir tık daha kolay oluyor. Ama o sahnede hem insan hem de efekt varsa bunun yapımı çok daha zor oluyor. Burada da yine örnek vermem gerekirse şimdiki Marvel filmlerinde efektler toptan gidik olsa da geçmiş Marvel filmlerinde efektler iyiyken bile Tony Stark'ın kafa zırhını çıkarttığı sahneler veya Bruce Banner'ın yine Hulkbuster'ı kullanırken kafa zırhını çıkarttığı sahnelerde efektler çok belli oluyordu ve biraz da olsa tadı kaçırabiliyordu. İşte bu filmde de böyle film çekmenin zorluğunu bilmelerine rağmen Spider diye bir insan karakter koyup onun neredeyse bütün sahnelerini Naviler ile birlikte çekmeleri ve devamlı birbirlerine dokunmaları, fiziksel temas olmasını göze batmayacak şekilde yapmaları bence çok zor bir iş olmasına rağmen Bunu filmde başarıyla yapmışlar. Yine görsel efektler ile karakterlerin mimikleri de çok iyi verilmiş. Bu sayede efekt bir karakterin canlandırılmasına ve sizin de onu izlemenize rağmen sizlere karakterlerin yaşadıkları o duygular çok iyi bir şekilde geçiyor. Bence filmin çok iyi yaptığı işlerden biri ise sesler olmuş. Bu kadar kaliteli efekt yapıp sesleri kötü yapsalar o efektin gerçekliği bize pek geçmeyebilirdi. Ama burada sesler konusunda da hem havada hem de suda çok başarılı bir iş ortaya koymuşlar. Hikaye ve karakterlere gelecek olursak bu konuda biraz daha nötrüm. Hikaye ve karakterler bence kötü değil ancak çok sıradan. Daha filmin başından karakterleri tanıdıktan sonra kimin ne yapıp ne yapmayacağını tahmin etmek hiç de zor olmuyor. Aynı şekilde hikayenin de nasıl gelişeceğini tahmin etmek hiç de zor olmuyor. Bu kadar güzel efektleri olan bir filme bu kadar sıradan hikaye bence pek yakışmamış. Bu filmde ana tema olarak aile seçilmiş ve yine teması aile olan bir filmde ne olmasını bekliyorsanız onlar oluyor. Filme yeni eklenen 4 çocuk karakterin birbirleri arasındaki ilişkileri, çevresindeki karakterleri ve aileleriyle olan ilişkileri, davranışları da yine daha önceki filmlerde gördüklerimiz ile aynı. Hatta ben çocukları kişilik olarak bayağı bir Narnia'daki çocuklara da benzettim. Sonuç olarak efektleri çok çok kaliteli olan, yer yer belgesel havasında giden, yer yerde aksiyona bağlayan, ana teması aile olan keyifli bir James Cameron filmi olmuş ve bence kesinlikle ilk filmden de daha iyi olmuş. Ayrıca yine süresinin de uzun olmasına rağmen ve belgesel benzeri sahnelerde bazen temponun düşmesine rağmen boş bir sahnesi olmayan bir film. Ondan süresinin hakkını veriyor. Yine James Cameron'ın denizlerin kirletilmesi, canlıların çok saçma sebeplerden dolayı avlanılıyor olması gibi konulara da değinmesini sevdim ve bence kesinlikle sinemada izlenmesi gereken bir film.